Enerjini tanımlayayım, sonra yayında devam ederim. He, sen enerji tanımlayacaksın. Sisteme giriş yapacağız o zaman. Enerji tanımlaması yapacağız. O hatlar oturdu mu? Oradan yayında mı? Yayında tanımlayalım. Evet, elektriği alacağım. Tamam, yayında yapabiliyor muyuz bunu? Gelecek yayın başında hatırlat. Seni arayayım Instagram'dan. Selamun aleyküm diye giriş yapacağım. Tamam, selamun aleyküm. Aleyküm esselam Mertciğim diyeceksin sen. Öyle konuşman lazım ama. Ondan sonra başlayacağız orada, tamam mı? Sen hatları girişini yapacaksın, kapatacağız. Hazır olunca bana diyeceksin ki hazırım. Tekrar arayacağım seni. Şimdi de ararsam bakarım. Tamam, hadi arıyorum. İş hayatına mı bakıyoruz? Kişisel girmem, tamam. Ne senin Instagram'ın? Ben senin Instagram'ını nasıl bulacağım? Ben bulurum senin Instagram'ını. Ertal. Yeşim Ertal T N K Y. Aa. Yasreyn sen nereden buldun da bana attın abim? Bu hesap mı? Spiritüel danışmanı yazıyor. Spiritüel danışmanı yazıyor. O hesap mı? Ben senden korktum. Sen korkunç bakıyorsun. Siklet yapmayak ya. Sen korkunç bakıyorsun oğlum. Senin gözler adamı yere yatırır la, adamı felç eder. Ben istemiyorum, vazgeçtim. Ya baba ya salla. Mert başlarım sana, olmaz. Tamam ya, tamam arıyorum hadi. Mesaj. Mert bu aralar seni iyi görmüyorum. Bak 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 bak. Bana oradan mesaj vermiş, seni iyi görmüyorum demiş. Hoparlörü nasıl alıyoruz lan?
Selamun aleyküm. Bir dakika ha.
Selam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, sesim geliyor mu?
Merhabalar Yeşim Hanım.
Merhabalar.
Enerji işlemlerini nasıl başlatıyoruz?
Şimdi Mert Bey şöyle yapacağız. Siz bana buradan gün, ay, yıl şeklinde lütfen bilgilerinizi aktarın.
sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan sekiz.
Tamam, iki dakika bekleteceğim.
Tamamdır. Müzik veriyor muyuz araya? <laughs>
Buna ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum.
Dalga geçmeyeceğim, dalga geçmeyeceğim. Tamam tamam, saldırma saldırma.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten Instagram adresimi orada söyledin. Sıçtım ben zaten şu an.
Tamam, şu an enerjiye odaklanıyoruz.
Neyse, o zaman enerjiye odaklanıyoruz. Evet.
Sistem kaydı başladı, evet. Ben yayında konuşuyorum, sen mute'la beni. Ben hatta mute'ladım, sen az önce şey yap. Tamam.
Okey.
Şimdi sisteme giriş yapıyoruz arkadaşlar.
Bir dakika isteyeceğim. Kartlarımı karıştıracağım. Çünkü senin şu anda birazcık...
Ne diyor la? Kart mart diyor.
Mert bak, ilk çektiğim destede de hep aynısı çıkıyor. Aslında sen bir şeylerde bir şeylerin yani yerlerini değiştirmişsin. Ben bunu baştan beri söylüyorum. Özellikle bir haftalık süreçte siz bir şeylerin e, tanımını, daha doğrusu sen. Şöyle söyleyeyim sana, kişisel bir alanla ilgili olabilir, kendinle ilgili olabilir. Bir değişim aşamasındasın ama bunu kimseye söylediğini düşünmüyorum. Muhtemelen kendin bunu e, istişare ediyorsun. Kafanı karıştıran ya da seni e, aniden duraklatan bir durum var. Bunu şu anda ne olduğunu tam kestirebildiğini düşünüyorum.
Eşya mı şey? Eşyaları taşıdım. Daha evine eşya götüreceğim. Salona yığdım.
Mert vallahi ağzına vururum he.
Val Vallahi la öyle <laughs> yaptım.
Dalga geçeceksen.
Sen niye agresifsin kardeşim?
Vallahi Allah.
Biz burada şey görüyoruz ya.
<laughs> Memele.
Spiritüel danışman saldırır mı adam falan?
Bir dakika, bir dakika. Ama sen dalga geç, geçme, geçme.
Vallahi dalga geçmiyorum ya. İçeride eşyaları taşıdım.
Umurumda değil senin daha evin.
Eşyaların yerini değiştirmişsin diyor.
Bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana Mert. Öncelikle son zamanlarda hissettiklerine odaklanıyorum, tamam mı?
İş bakmayacak mıydık biz ya?
Genel demedin mi? Sadece iş mi istiyorsun?
İş alanından ilerleyeceğiz, evet.
Hayır, sen kişisel, tamam o zaman. Okey.
Hemen hatları değiştirelim.
Okey. Sorry.
Yeni paket mi açılıyor şu an?
Evet, şu anda yeni paket açılıyor.
Mert, bir, e, bir tane iş teklifi alacaksın yeni. Bir oluşum halinde olan durum var. Ama sen bence bu alanda ne kadar çok ilerlemek istesen de ya da istemesen de hiç fark etmez. Olumlu ya da olumsuz bütün enerjilerden. Ben sana şu kadarını söylüyorum. Şu anda ya da önümüzdeki sene içerisinde çok büyük bir değişim hayatın olacak. Yani hayatına yeni biri geleceği için de iş değişikliği olabilir. Fakat bu daha çok aileyle kurulan bir iş de olabilir. Ama ben bu işin e, en az yani senin kendince oturttuğun bir iki yılın var. Yani iki yıldan fazla düşünmüyorsun. Daha doğrusu sektör içinde bunun iki yıl sonrasının olacağını da düşünmüyorsun. Bilmiyorum. Ee, bu e, gerek senin genel enerjinden alakalı da olabilir, gerek başka şeylerden de olabilir. Ama sen diyorsun ki ya bu sürse sürse iki yıl daha sürer, iki yıl sonrasında sür- sürmez diye sürekli bir e, alt tabaka oluşturmaya çalışıyorsun. Gerek ailenden, yani aileyle yapılan bir iş de olabilir ya da senin kendinle ilgili yapacağın bir yatırım da olabilir. Çünkü bir anahtar var.
Helal olsun la.
Üçüncü destenin başında büyük bir anahtar var ve senin e, kendi kişisel alana ihtiyacın var. Mert, sen e, bu kadar çok aslında çok böyle insan canlısı görünüyorsun, çok şey görünüyorsun ama aslında senin kesinlikle e, kafan artık o yönde değil. Daha çok böyle sakin ortamlar, daha böyle eğlenceli yerlerden kaçıyorsun. Böyle belli bir yerden sonra başın şişiyor. Boş konuşmalara belli bir yerden sonra gelemiyorsun çünkü bir olgunlaşma sürecindesin ve dönüm noktasının başındasın.
Bak ilkini bildin. Ama burada hata. Ben insan canlısının dibindeyim ve kalabalık ortamı çok severim.
A- Ama bir şey söyleyeceğim hayatım.
Hala da seviyorum.
Bir dakika <laughs> özür dilerim hayatım dedim. Çünkü şeyde genelde çok kızlarla konuştuğum için öyle söyledim.
Hı.
Şunu demek istiyorum. Yani evet böyle aktif görünüyorsun ama yalnız kaldığında çok down olan bir karaktersin demek istiyorum. Anladın mı?
Yalnız kalmayı sevmiyorum ha. Çevirdin ki sen şu an ya.
Heh, yani sen kendin muhtemelen yalnız kaldığında hani böyle bazı empat tipler, işte empat dediğim nokta da burada kesişiyor. Mesela ben senin genelde hep böyle sırtında, bak hep sırtında ve saç uçlarında, yani kafa taç çakranda çok açık olduğun için de senin mesela altıncı hissin çok kuvvetli. Aslında sen şu anda hiçbir şey yapmadan da zaten bunlara çok açıksın. Enerjileri çok iyi hissedebilen bir tipsin mesela.
Evet.
E böyle insanlar da ne oluyor biliyor musun? Çok çabuk yoruluyorlar Mert'ciğim enerji olarak. Ya da atıyorum bir şeyleri çok fazla yaşarlar. E, bazı şeyler örtülür fakat e, evi terk etmeden, taşınmadan, o evi boşaltmadan üstünü örtersen belli bir yerden sonra evin içinde alanın kalmaz.
Anlamadım.
Şöyle söylüyorum. Bazı duygular, yani bir evden çıkıyorsun, tamam mı? Taşınmak istiyorsun gibi düşün.
Tamam.
Taşınman lazım, tamam mı? Senin o evi terk ettiğini düşünüyorsun ama sen sadece eşyaların üstüne bir örtü atıyorsun.
Tamam.
Yani o evi evden taşınmış olmuyorsun. Sadece bazı duyguları halı altına süpürmekten bahsediyorum.
Ne yani, taşınacağım mı? Anlamadım yani. Bir benzetme mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Taşınacağım, taşınmıyor muyum?
Ve
Ne? Bir şeylerin üstünü mü kapatıyorum yani?
işte bak, işte bu yüzden ben genelde böyle hep kolektife, kolektife karşıyım. Şunu söylemek istiyorum. Senin bir duygun ya da bir hissettiğin o şeye tam olarak odaklanamadığım için şu anda sana şunu söylüyorum. Diyorum ki sen bazı şeyleri gereksiz gibi görüp erteliyorsun.
Ha.
Onu da hallettiğini düşünüp sonrasına bırakıyorsun. Bu sefer ne oluyor? Onun üstü örtülüyor yani.
Ha.
Ben de sana diyorum ki o evden taşınmış olmuyorsun aslında diyorum.
İş ne oldu ya? <laughs> Biz iş iş iş.
<laughs>
İşte ne oluyor? Tamam iki yıl dedik. Sonra?
İşte bak Mert, ya sen de var ya şimdi küfür de etmek istemiyorum. Ağzım biraz bozuk benim.
Aman diyeyim.
Hayır hayır etmeyeceğim zaten de şundan bahsediyorum. Karışıyor işte, anladın mı? Sürekli odağım karışıyor.
Hmm.
Bundan bahsediyorum. Ben sana elimden geldiğince işle alakalı şunu söyledim. Ben sana net bir şekilde desteni yorumlayayım çünkü kafam ister istemez senin kişisel enerjine gidiyor.
He.
Hissettiğine gidiyor ya da senin son zamanlarda yaşadıklarını algılamaya çalışıyorum. Bu sefer elektriğim şey oluyor. Anla işte şimdi chat var ya uçuyordur ya.
O zaman o zaman o zaman salalım olmuyorsa ya.
Allah. Yani ayrı bir zaman yapalım ama ben sana şu desteği son bir e, netleştireyim, ondan sonra kapat istiyorsan.
Tamam.
Şunu, şunu söylüyorum sana, iki yıl. Sen kendine bir iki yıl ya da üç yıl biçmişsin, tamam mı?
Hı hı.
Diyorsun ki bundan sonrasında benim bir tane daha net bir aile yatırımı, bunu net bir şekilde söylenmiş ya da bir aileye değil sana alınacak bir ev. Bak bir ev ve bir iş yeri senin kesinlikle o dönüm noktası olacağın nokta işte bu iki yıl sonraki dönüm.
Hı.
Çünkü sen e, kendin kendin de şunu çok iyi biliyorsun. Biraz garantici bir tipsin. Yani bunun e, özür dilerim, ne dedim?
Garantici bir tipim. Garantici bir tipim.
Yani zemin böyle dümdüz olduğuna ikna olana kadar, mantığına yatana kadar hiçbir şey seni kesmiyor.
Evet.
Yani. O yüzden iki yıl sonrasında ben kesinlikle bir aileyle e, güzel bir yatırım görüyorum. Hatta çok güzel bir e, olasılık da var önünde. Bir tanesi senin kendi şahsi ve e, alacağın büyük bir anahtarın var. Çok aydınlık çıktı, çok da güzel çıktı. <clears throat> Bu aralar evet.
Bu aralar değil ama iki yıl.
Ne oldu?
Özellikle iki çıkıyor.
İki yıl.
İki, evet, iki yıl. Net kendine bunu e, şey yapmışsın. Hatta yavaş yavaş da bir şeylerin e, ilk adımları, ilk sözcükleri, enerji alanları açılmaya başlamış sen kendin.
Çakralar açıldı yani. Yollar oluşuyor.
<laughs> Evet, öyle de denilebilir.
Evet. Tamam mı o zaman?
Yani e, e, kişisel olmadığı için bu kadar anca.
Bitti mi? Tamam. Tamam. Teşekkür ediyorum o zaman.
Tamam. Rica ediyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Eşim üfürdü ya. Tutmadı baba. <laughs> Yok baba. O bak ilk başta orada şey oldu, sonra konular dağıldı. Dağıldı. Enektar, enektar. <laughs> Bak hemen hakaret etmeyin arkadaşlar. Bu insan izleyici. Bokunu çıkarmayın bir şeyin ya. Ama bundan dolayı dedim ben. Tamam, bir şey demiyorum ya ben. Tutmadı. Eğlence zaten, aynen öyle. Sohbet muhabbet. Ben de bakayım kartların ya. Pinkix, sana Yeşim bu kadar güven verdikten sonra böyle bir şey olduysa sana hiç güvenmiyorum. Rüyana gireceğim falan diyorsun ya. Ya evet oğlum, zaten buradaki en büyük sıkıntı bunu ben ben de şimdi atıyorum. Arasam sizden birini, desem ki şöyle yaparım. Ya merhaba. Bu arada Yeşim yanlış anlama. Merhaba, böyle böyle baba sen de iki üç yıl içinde bir, bir şey görüyorum, bir plan yap. Bunlar çok böyle genele yorulabilecek şeyler, anladın mı? Bunlar yani inanmayın işte, bunlar makara sohbet muhabbet olsun diye dönen şeyler. İnsanlar bunlardan işte şey oluyor. Ne bileyim, kendini rahatlatıyor, iyi hissediyor. Bir de evet, şimdi kendisi izleyici, ne kadardır beni izliyor, ne yapıyor, ne ediyor. Zaten ben buradaki her konuşmamda sizlere diyorum arkadaşlar, bu ne kadar devam eder? iki sene, üç sene. E zaten mantıklı bir adam olduğumu az çok görürse biri der ki ya hop böyle şöyle falan, anladın mı? Fala inanma, falsız kalma. Aynen öyle ya. Benim zaten gizlim saklım yok ki size. Ben osursam yayında anlatıyorum oğlum size. <laughs> Yani insanlar işte böyle kendini rahatlatıyor. Bu da böyle bir sektör. Her insanın karakteri ve yaptıkları iki üç yıl sonrası için fikir vermez mi zaten? Öyle işte zaten onu anlatıyorum ya.